Merhaba arkadaşlar. Allah'ın bütün güzellikleri sizlerin üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler şükür iyiyiz. Bizler bugün patlıcanlı börek yapmak istiyoruz. El açmalı. Şöyle tarifimize geçmek istiyorum. 1 kilo kadar un var burada. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Oda ısısındaki bir suyla yoğuracağım. Ele yapışmayan normal kıvamda bir hamur olacak. Sizlere ben AdSense'im geldiğini söylemiştim. Allah razı olsun. Hepinizden çok güzel yorumlar geldi. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi ne durumdayken geldiğini sizlere anlatacağım. Ne zaman geldiğini söyleyeceğim. Ne zaman istediğimi söyleyeceğim sizlere. Hamuru yoğurayım. İnşallah sizlerle bunların hepsini paylaşacağım. Takipçilerimizden yani Allah razı olsun. Arkadaşlarımızın bazıları bunu bana sordukları için anlatmak istiyorum. Onları bilgilendirmek için.
Tamam.
Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi güzel bir hamur oldu böyle. Şimdi bir 10 dakika dinlensin. Sonra açmaya başlayacağım. Üzerini kapattık. Bir 10 dakika dinlensin. Evet arkadaşlar, 10 dakika kadar dinlendirdik. Hamurumuz mayalı hamur olmadığı için şimdi başlayacağız açmaya. Çok az. Şöyle bezeler yapacağız. Elime yapıştı.
Bütün hamurlarımızı beze yaptık. Şimdi açmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle açtık. Bir tabağımıza çok az bir yağ koymuştum, sıvı yağ. Şimdi onun üzerine koyuyoruz. Şöyle ve yağ döküyoruz üzerine. Sıvı yağla yağlıyoruz. Bütün bezelerimizi aynı şekilde yapacağız. Hepsini aynı şekilde sıvı yağla yağlıyoruz. Arkadaşlar, bütün bezelerimizi aynı şekilde açıp üst üste koyup sıvı yağla yağlayacağız. Ondan sonra görüşürüz sizlerle. Arkadaşlar, bunun tamamını yağladım. Şimdi bunu bir naylona koyacağım. Yarım saat naylonda bekleyecek. Kapatacağım yani. Bu şimdi yarım saat böyle bekleyecek. Yarım saat sonra açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, burada bizim 1 kilo kadar patlıcanımız var. Doğradık. Bir yemek kaşığı kadar yağda da, sıvı yağda şöyle hafif bir soteleyeceğiz. Yani kavuracağız. Böreğimizin iç malzemesi olacak bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi naylondan çıkarıyoruz.
Zemine biraz yağ döküyoruz, sıvı yağ ve yağladığımız hamurumuzu onun üzerine koyuyoruz. Tekrar üzerine yağ alacağız. Yağla açacağız biz bunu. Arkadaşlar bol yağla açıyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlere anlatacağım dedim de AdSense'imle ilgili. Benim işte 4000 dakika ve 1000 abone olunca pin kodumu istekte bulundum. İlk üçü gelmedi. Postaneye gittim. Büyük postaneye falan gittim. Çok koşturdum. Sonunda gittiğim kişi, Allah bin kere razı olsun, kendim ilgileneceğim dedi. Hatta birisi demişti ki gelenlere adres yanlış oluyor, geri gönderiyoruz ama benim adresim yanlış değilmiş. Gelende ben baktım, doğruymuş. Dördüncüsü nihayet geldi. Sizin de muhakkak pin kodunu istediğiniz zaman muhakkak bulunduğunuz yerin PTT'sine gidin. İsminizi oraya muhakkak yazdırın, söyleyin. Ricacı olun. Ben çünkü kaç sefer gittim. 2-3 sefer gittim. Sonunda Allah bin kere razı olsun birisi ilgilendi. Ve geldi. Dördüncü isteğim geldi. Çok şükür. Allah hepinize nasip etsin. Ama muhakkak postaneye gidin, PTT'ye gidin. Gitmezseniz gelmiyor. Şimdi sarmaya başlayalım. Patlıcanlarımızı döktük. Şimdi saracağız. Arkadaşlar iç malzemeyi söyleyeyim. Patlıcanın içerisine biz bir de beyaz peynir de koyduk. Köy peyniri koyabilirsiniz. Beyaz peynir ne istiyorsanız lor koyabilirsiniz. Çökelek.
İsteyen kaşar da koyabilir.
AdSense, evet. AdSense'i biz onu da söyleyeyim. Her istemenin arasında bir ay kadar, yani 4 hafta kadar bekledik. 4 hafta sonra tekrar bize uyarı geldi. Pininizi isteyin diye. Bol yağla açıyoruz. Dediğim gibi inşallah Allah herkese nasip etsin. O duyguyu ve
Gelmedi mi bir ay mola verip tekrar istiyoruz, öyle değil mi?
aynen. Yani bekleyin, zaten sizin zamanı geldi mi muhakkak ikinciyi isteyin. Eğer reklamınız açılmışsa sonra reklamınız durabilir. Durmasın reklamınız. Kazanımınız durmasın. Onu takip edin.
İsteklerinizi sürekli gecikmeden yapın ki bir an önce gelsin. Gelmezse de zaten başka türlü halledebilirsiniz. Sorun olmuyor ama gelmesi daha bir güzel duygu. Tamamını, hamurumuzun tamamını bu şekilde yapıp sarıp tepsiye koyacağız. Sonra da fırına vereceğiz. Şimdi bütün hamurlarımızı açarken sizlere göstermek istemiyorum. Sizi çok fazla yormak da sıkmak da istemiyorum. Arkadaşlar, yufkayı açarken, yani hamuru açarken yırtılsa bile sorun olmuyor. Çünkü çok güzel bir hamur. Yağla açıldığı için rahat oluyor. Çok rahat bir hamur. Tavsiye ederim, deneyin. Herkes yapabilir. Evet arkadaşlar, böreğimiz yaptık, bitti. Üzerine de sıvı yağ döküyoruz. Ve 180 derecelik önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. Hadi bakalım, şimdi fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıtır çıtır, şöyle sıcak, çok ellenmiyor. Bir saniye dur. Döndürek oldu. <laughs> Şöyle. Şöyle. Çok güzel bir börek olmuş. Gülsüm, eline sağlık. Allah sağlıkla yedirsin inşallah. Evet dostlar, bizlerden bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım evinizden huzuru, yuvanızdan mutluluğu, canınızdan sağlığı, yuvanızdan bereketi eksik etmesin. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek